Daha doğrusu kızı bir şeyler anlatınca eyvah benim kızım acaba uyuşturucu mu kullanıyor, uyuşturucuya mı kaptırdı kendisine, panik yaptı. Kızı bulduk. Aldık. Arkadaşlar selamün aleyküm. Aleyküm selam. E hadi arkadaşlar. Hadi. Hayır hayır sakızcıyı değil, sakızcıyı tutun, aşağıdaki oda tutun. Tutun. Onun babasına iyice bir burun sürttüreceğim ben. Ondan sonra. Al senin olsun dedi adam ya.
Aa.
Vallahi. Ekrandan dedi artist, aynen böyle cümlesi, artistlik yapıyorsun ya dedi, bir çocuğa bakıyor musun dedi, al senin olsun dedi.
Aa.
Ben de ağzımı bozdum. Şimdi yayında söylemeyeyim de bir sakız için çocuğunun dudağını patlatacak kadar döven bir ruh hastasından başka ne gelir? Bütün çocuklarını elinden almak lazım. Mendil sattırıyor, çocuklar dilendiriyor Kahraman abi.
Tamam.
Çalışmıyor namussuz.
Hemen yayında onu o, hemen
Önlüklerle gönderiyor. Kızın ağzının içinde üç tane dikiş var. Öyle vurmuş. Bir babanın yapacağı şey mi bu ya?
onun hakkında hemen dava açalım.
Oh iyi ki iyice sövmüşüm yayın harcı.